Köpek güzellik yarışması yapıyoruz. Herkese merhabalar, ben Çağrı. Bugün yine Zoogross'ta efsane bir etkinlik yapıyoruz. Köpek güzellik yarışması yapıyoruz. Katılımcılara bir yaka numaraları vereceğiz. Sonrasında içeride kurduğumuz yürüyüş parkurunda onlar çıkıp podyumda yürüyüşlerini yapacaklar. Devamında da Uğur Hocam ve ekibi de puantaj yapacaklar. Ve ilk üçe çok da güzel hediyeler vereceğiz. Başlıyoruz. Şimdi yarışmada yapılacak olan olayı anlatıyorum. Birazdan yarışmacılarımız kapıdan içeri girecekler. İlk başta kulvarda bu şekilde gelecekler. Devamında tam halının ortasına geçip patili dostlarıyla beraber burada kameraya bir poz verecekler. Sonrasında devamında tekrar ilerleyecekler ve orada onları Uğur hocamız karşılayacak. Onlardan patili dostunu bu alanın üstüne koymasını isteyecekler. Ve ondan sonra zaten büyük sınav başlıyor. Allah yardımcılar olsun Uğur Hoca çünkü. İhtiyar koli.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Nisanur Altındal ben.
Nisanur Hanım.
Evet.
Dostunuzun ismi nedir?
Haylaz.
Haylaz. Haylaz merhaba. Haylaz kaç yaşında?
2 yaşında.
2 yaşında.
Evet.
Birazdan yarışma alanına geçecek ama yaka kartınızı yapıştırmamışsınız hala.
Evet. Çünkü daha kıyafetimi bekliyorum. Birazdan uyumlu kıyafet giyinip yapıştıracağım.
Ha, evden kıyafet geliyor.
Evet, evet. <laughs>
Evden uygun kıyafet bekleniyor şu anda ki sanırım geldi.
Geldi.
Getirir misiniz? Tam anında geldi. Bir kıyafeti çıkarır mısınız lütfen? Bakın. Görüyor musunuz uygun kıyafet?
Evet. <laughs> Köpekli.
Yani bu yarışmaya ne kadar önem verildiğinin bir göstergesi.
Evet. <laughs> Evet.
Bursa'da mı yaşıyorsunuz? Bursa'da yaşıyorsunuz. Hedefimiz ne?
Birincilik. Tabii ki birincilik.
O zaman şimdiden başarılar diliyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
İçeride görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hazal Emir, 19 yaşındayım. <laughs> Köpeğim Mişa.
Nerede yaşıyoruz?
Bursa'da.
Bursa'dasınız. Yarışmaya da Bursa'dan katılıyorsunuz. Mişa'nın kulaklarına falan bakar mısınız ya? Bak Mişa bildiğiniz bugüne hazırlanmış.
Hazırlandık.
Mişa bugün düğünü var gibi de gelmiş. Mişa ile hedefimiz nedir?
Birincilik. Birinci olacağız ve gideceğiz.
O zaman yarışmada size başarılar diliyorum. İçeride görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Ben sizi kovalamaktan yoruldum. Bir <laughs> röportaj yapacağım.
Efendim?
Hazır mıyız? Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz de iyisiniz.
Sağ olun. Nereden katılıyoruz yarışmaya?
Ben Bursa.
Bursa'dasınız.
Aynen.
Bu arada şu anki Border Collie'yi görebiliyorlar mı? Bu benim Modli'nin kardeşi.
Gel, like at.
Yani bir elin parmakları bile birbirine benzemiyor dedikleri, bir benimkine bakın, bir de renk, her şeyleri farklı.
Otur.
Hedefimiz nedir?
Hedefimiz birincilik.
Birincilik.
Evet.
Border Collie biraz yavruluğunda zordur ama size şimdiden başarılar diliyorum ben. İçeride görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Betül Çağla.
Nereden katılıyoruz?
Bursa'dan.
Bursa'dan.
Evet.
Patili dostunuzun ismi nedir?
Judith.
Judith. Dişi galiba.
Dişi, evet.
Ve çok da güzel olmuş.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
<laughs> Sağ olun.
Hedefiniz ne peki?
Umarım birinciliği alırız.
Bence iddialı duruyor ama.
Teşekkürler, sağ olun. Çok sağ olun, teşekkürler.
Başarılar diliyoruz. İçeride görüşmek üzere. Ve yine yanımda Uğur Kurşun. Yine yaptık galiba.
Yo, bu Zoogross farkı. Bu büyüyerek de devam edecek. Zamansızlıktan kaynaklı iki grup yapamadık. Tek grupla kaldık bugün. İnşallah daha büyükleri geliyor yolda. Ben daha bir takipte kalsın herkes.
Daha bir. Bundan sonra senle biz her etkinliğe poz verelim ya. Diğerlerini kaçırdık da. Hadi bu anı bize fotoğraflar mısınız?
Evet ya. Yani olumluyla olumsuz. <laughs>
Şimdi bir yapıyoruz. Bu bir. Birazdan herkesi de orada terleteceksin zaten, onu da göreceğiz.
Evet, en sevdiğim şey.
Biliyorum. Border Collie'lerin dedesinin eline düşmeyin.
<laughs> Aynen. İhtiyar koli.
<laughs> Abi kolay gelsin, görüşürüz.
<laughs> Eyvallah.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkürler katılımınız için. Bu bir güzellik yarışması. Köpek beslemek, onu yedirmek, içirmek, tuvaletini yaptırmak ve yürüyüşünü yaptırmak değil. Köpeğinizin sizinle beraber hareket edebilmesi için sabit ve düz, uzun yürüyüşler yapmanız lazım. Tek yürüyüş kardiyo yapabiliyorsanız köpeğinizde de aynı şekilde kısa tutarak yapıyorsunuz. Birçoğunuzun tasmaları köpeğinize uygun değil. Sizin için uygun gelen tasmalar aslında köpeğinizin agresyonunu, sizinle inatlaşmasını, sizi dinlememesini sağlayan materyaller. Yani göğüs tasması kullanıyoruz. Biz göğüs tasmalarını koruma köpeklerinde ve iz takip köpeklerinde kullanırız. Göğüs tasması köpeğin hormonunu yükselten bir malzemedir. O yüzden yani göğüs tasmasıyla köpeğinizin sağlıklı olduğunu düşünüyorsunuz, yanılıyorsunuz. İyi bir eğitmenden sürüş teknikleri üzerine eğitim almanız gerekiyor. Ama genel olarak ilk yarışma belli ki köpeklerinizde umarım iyi anlar, iyi zamanlar geçirmişsinizdir. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Ama şöyle söyleyeyim, ben birçok ırk standartları yarışmasına girdim. Hem katılım olarak çok iyiydi, hem de köpeklerin genel durumu olarak çok iyiydi. Çok iyi bakmışsınız köpeklerinize. Ufak ırklar için özellikle bir şey söyleyeceğim. Kaygan zeminde çok fazla koşturmayın. Onların patella sorunları çıkacak. 1,5 yaş ile 6 yaş arasında patella sorunları çıkacak. Yani veterinerden bu tarafa gelemezsiniz. Köpeklerinizi uyumlu ve sakin bir düzene getirmeniz ve itaat, muhakkak kontak çalıştırmanız lazım. Ufak ırklardaki davranış ve sağlıksal bozukluklar çok hızlı ilerler, göremezsiniz. Yani o da ileride size ciddi sorunlar yapar. Valla bugün çok güzel köpekler gördüm. Büyük ırklarda da zaten onlar efsane. Ama bu bir yarışma gerçekten çok güzeldi. Birçok federasyonu kıskandıracak bir kalabalık vardı. Çok teşekkürler.
Ya alkışlıyorum ya.
Evet, ihtiyar koliyle yarışmamızı sonlandırdık.
Evet, o benim.
Şimdi ödül törenine geçiyoruz. İlk üçümüz belli oldu. Puantaj listesi benim elimde. Ama öncelikle Zoogross'a yarışmaya katılan herkese bir sempati ödülü vereceğiz. Çünkü katılım sağlayanların hepsi çok güzel. Hiçbirini ayırt etme şansımız yok. Uğur Hoca nasıl ayırt etti ben bilmiyorum. Ben günah üstümden atıyorum.
Vallahi zorlandım ama keyifli bir gündü. Bunu daha ileriye taşıyacağız hep beraber. Herkese şimdiden hayırlı olsun. <laughs>
Evet, şimdi sempati ödüllerini vereceğiz. Sempati ödüllerini vermek için bizim Zoogross yatırımcılarımız Önder Aktosun ve Emin Vahapoğlu bizlerle. Onları ilk başta buraya alacağım. Tüm yarışmacıları tek tek buraya alacağım. Herkes bir sempati ödülünü alacak. Ondan sonra da ilk üçü açıklayacağız. Geleneksel Zoogross köpek yarışması üçüncümüz. Yarışmanın üçüncüsü. 8 nolu yarışmacımız Betül Çağlar. Tebrik ediyorum. Evet, Uğur hocamız madalyaya patili dostumuza. Evet, alkışlarla lütfen. Evet, kupasını da Uğur hocamızdan takdim edelim. Evet.
Çok iyiydiniz.
Köpek yarışmacımızın ikincisi. İkincisi. 2. 4 nolu yarışmacımız Bahar Dönmez Çakır. Tebrikler.
<laughs>
Evet, kupasını Emin Vahapoğlu yatırımcımız takdim etti. Evet, geldik şampiyona. Zoogross'un birincisi geleneksel köpek yarışmamızın. Bu da biliyorsunuz ilk kez düzenledik. Bizim de ilk şampiyonumuz olacak. 13 nolu yarışmacımız İnci Abay.
Bravo.
Evet, şampiyonluk kupasını Önder Bey takdim Ediyor. Düzenlemiş olduğumuz güzellik yarışmasının sonuna geldik. Şampiyonumuz belli oldu. Bakalım bundan sonra daha ne etkinlikler yapacağız? Bizi takipte kalın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka etkinlikte tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.